Türkiye, yıllardır ithal ettiği lityumu artık Eskişehir'deki Eti Maden tesislerinde üretmeye başladı. yirmi altı Aralık'ta açılan ve son teknolojiyle donatılan dev tesisle lityum ihtiyacı yerli imkanlarla daha ucuza mal edilecek. İlk etapta yıllık on ton olan üretim kapasitesi zamanla altı yüz tona çıkarılacak. Böylece elektrikli araç pazarının büyüdüğü bu dönemde milyonlarca dolar ülkede kalacak. Yıllık yirmi milyon dolarlık ithalatın önüne geçilecek. Türkiye'nin otomobili TOGG'dan cep telefonlarına, dizüstü bilgisayarlardan televizyonlara, tüm mobil cihazların bataryalarında lityum piller kullanılıyor. Lityumun bu denli talep görmesindeki ana faktörse yeniden doldurulabilir olması ve yüksek güç içermesi. Kullanım ömrü ise diğer madenlerden çok daha uzun. Lityuma yönelmesindeki en önemli etken dünyada artan yüksek talep. iki bin onda sadece sıfır virgül beş gigawatt saat olan kümülatif talep, iki bin yirmide beş yüz yirmi altı gigawatt saate yükseldi. Bu ciddi artışın iki bin otuz yılına kadar yaklaşık on yedi kat daha artarak dokuz bin üç yüz gigawatt saate ulaşması bekleniyor. iki bin onda lityum fiyat hacmi bin yüz doksan bir dolarken iki bin yirmide yüz otuz yedi dolarlara kadar geriledi. Yani son on yılda sekiz buçuk kat bir düşüş oldu. Fiyatlardaki bu düşüş birçok teknolojik aracın lityuma dönüştürülmesini hızlandırdı. Bu göstergeler lityumun gelecekte ileri teknolojinin vazgeçilmezi olacağına işaret ediyor. Süreci yakından takip eden Türkiye'de girişimciliğini ortaya koydu. Açılan dev tesisle Türkiye, dünyada lityum üretebilen sayılı ülkelerden biri haline geldi. Türkiye bu projeyle temiz ve verimli enerji üretiminin gerçekleşmesini de sağlayacak. Çünkü lityum, bor madeninin işlenmesinin ardından ortaya çıkıyor. Bu da binlerce ton atığın geri dönüşümle ülke ekonomisine kazandırılması demek.